Hepiniz, hepinize arkadaşlar, Müzik Kanalı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Cars, yani Super Cars değil, Cars e, Jackson Storm tanıtımı yapacağız. Niye böyle bir araba aldın diye sorarsanız arkadaşlar, ben normalde Cars hiç arabam yoktu tabii ki de. Şimşek McQueen falan almadım. Oynam çok oynamıyordum ama bu arabanın arkadaşlar desenleri, görüntüsü muhteşem güzel. Şöyle gördüğünüz gibi efsane bir araba yani. Lastiklerine kadar mükemmelliğe takıyor arabadan yani, o kadar diyeyim. Çok efsane güzel bir araba. Benim zaten çok hoşuma giderek aldığım bir araba. İsmi de zaten burada yazmıyor. Disney Pixar'ın tabii ki de. Şöyle bir size görüntüsünü alacağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bayağı iyi bence. İyi. <laughs> Gördüğünüz gibi ama görmüşsünüzdür. Şöyle biraz şöyle yaparak size rahat bir şekilde göstereceğim. Gördüğünüz gibi bakın. Nasıl? Gayet güzel. Ee, ben çok beğendim. Görüntüsü de size seti varsa tabii daha rahat oynayabilirsiniz. E zaten Şimşek McQueen de geçen bir araba. Bence gayet güzel, gayet çok mükemmel, muah, mis, mamiya bir görüntüsü var dediğim gibi. Çok hoşuma gitti benim. Ben o yüzden aldım yani. Gayet çok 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 iyi abi be. Görüntüsü gerçekten acayip güzel arkadaşlar. Yani alacaksınız, böyle bir araba alabilirsiniz. Saatlerce bakabileceğim güzellikte. Çok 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 iyi abi. Şu hele şu arka kısmı beni benden alıyor. Gayet tatlı bir araba. Bunu da böyle bir araya, araya sıkıştırayım dedim. Cars. Mükemmel yani. Tövbe bismillah. Evet. <laughs> Pardon ama yani korktum bir. Gördüğünüz gibi de kabımdan çıkarmadım, bir şey olur mu şey olur diye. Biraz böyle mükemmelliyetçi bir insan ama. Evet arkadaşlar, bugün size Cars Jackson Storm'u tanıttım. Kendinize bakın. Görüşürüz.